Orta Doğu'ya gideceksiniz. Petrol kuyularının olduğu bölgenin güvenli hale gelmesi için ne gerekiyorsa yapacaksınız.
Türkler buraya girerlerse senin de kaçacak yerin kalmaz.
Mühendislerin bulunduğu araç saldırıya uğramış. Kaçırılanlardan biri de Erdem.
Konsey adına infaz edilmesini istiyorum.
Hem zaten ben bu hayatta ona ne verebilirim ki?
Duydum ki Raskun tilkiyi inine sokacakmış. Ben de geldim.
Kimsin sen?
Erdem'in yerini bulduk Cahit.
O zaman gidip alalım abi.